Adam sabah işe gitmeden önce telefonuna gelen bir mesajla durakladı. Mesaj yirmi iki yıl önce hayatını kaybetmiş olan karısı tarafından gönderilmişti. "Hala beni seviyor musun?" İlk başta bunun bir şaka ya da yanlış numara olduğunu düşündü. Ama mesajın sonunda sadece onların bildiği özel bir kelime vardı. Ayçiçeğim. Şok oldu. Hemen telefon numarasını aradı ama ulaşılamıyordu. Aynı gün mezarlığa gitti. Karısının mezarında bir şey dikkatini çekti. Taze bırakılmış bir çiçek. Ayçiçeği. yirmi iki yıldır kimse bu çiçeği oraya koymamıştı. Bir gün sonra ikinci bir mesaj geldi. "Sakın pes etme. Seni hep izliyorum." Adam bu olaydan sonra araştırmaya başladı. Eski telefon kayıtları, evdeki eski notlar ve karısının günlükleri ve sonunda gerçek ortaya çıktı. Karısı yıllar önce kendisi için bir yapay zeka günlüğü programlamıştı. O yapay zeka yıllar sonra yeniden çalıştırılmıştı. Ama onu kim açmıştı? Cevap hala bilinmiyor. Belki de bazı sevgiler hiçbir zaman tamamen bitmez.